Çocuğumu okuldan alacağım.
Çok kısa bir şey soracağım. Melihşah Bey'in Altuntaş'ın açıklamalarını bilmiyorum. Ee,
Ne o be? Ama yok be, o şakadan şakasını anlamayan bir kitleye e, mahcup oldu. <laughs> Ben onu dalga geçtim, merak etme.
bu arada bir dedikodu var, onu sorayım. Ee, Bahar, Bahar dizisi size gelmiş. Demet Evgar'ın oynadığı.
Yok ya, ben televizyon dizisi yapmadım, herkes biliyor. Yok vallahi şey değil.
Yok muhakkaktır da ilk ağızdan soralım dedik.
Ay yok vallahi hiç öyle bir şey yok ya.
Bu arada yeni film hayırlı olsun. Çekimler bitti. Nasıl geçti onu da soralım.
Dizi, Netflix dizisiydi.
Yani Netflix dizisi.
Çekim bitti. Ee, güzel, çok komik ya, bilmiyorum. Neyse dur beni de alakla <laughs> Böyle çok güzel yani, çok yani komedi çok güzel bir şey.
Nasıl nasıl nasıl, <laughs> nasıl geçti?
İyi yani, mutlu oluyoruz, eğleniyoruz vesaire.
Ama son dönemde ana akımda da yok diyebiliriz artık değil mi? Yok oldu yani, yapmıyorsunuz.
Ne?
Ana akıma, televizyona yapmıyorsunuz.
Ana akımı hiç yapmıyorum. on küsür senedir yapmıyorum ya. Bak çocuğumu işte sevdiğim yani onu ne bileyim ben altı gün çok yoğun çalışmak benim yapıma çok uymuyor.
Ko-
O yüzden yani.
Peki bir de bu ev fotoğraflarınız çok konuşuldu. Paylaşım yaptınız ya.
Ev yok be, ben
Sizin eviniz. İşte bir ara bir ara çıktı ya böyle bir dergi için galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
değil değil yalan.
Değil mi? Hayır, ev, sizsiniz, hayır siz, sizin, sizin eviniz.
Biz değiliz o. Ev fotoğrafları hiç çıkmadı.
Çıkmadı mı?
Değil değil.
Yok ben, ben iyi hatırlıyorum ama.
Vallahi ben değilim. Yemin ederim bak göster.
Yok.
Vallahi hiç değil.
<laughs> Bu arada e, Barış Bey'in son filmini de sorayım.
<laughs> Öpüyorum. Vallahi gideyim artık. Çok teşekkür ederim.
Nasıl buldunuz afişini özellikle?
Afişini çok ben, ben izlemedim. Sürpriz oluyor bana genelde.
on dört, evet.
Vallahi Hande ile Barış'ı aşırı beğeniyorum. İkisi de çok güzel bir enerji yakaladılar. Ee, bence mükemmel bir filmdir eminim yani.
Ya bir de çok merak ediyorum. Sorayım.
Vallahi sorma artık.
Muhtemelen kıs kıskanmıyorsunuzdur ama böyle hani hayır sürekli hani böyle hani şimdi kaslı yani sosyal medya, hayır sosyal medyada sürekli
Gidiyorum. Barış'ı mı? Ya. <laughs> Ka kaslılığını mı? Benim biraz kasım olsa iyi olurdu. Olur değil mi? Evet, spor yapmam lazım sana yazık. <laughs>
<laughs> Kıs, kıskanmıyor musunuz? Hakikaten çok merak ediyorum.
Yok ya artık yani kaç senelik evliyim, beraberiz, hiç öyle bir kıskançlık yok. Duygu olarak da hiç öyle böyle bir duygum olmadı.
Hani ne bileyim sosyal medyada böyle karşınıza çıkıyor mesela, altına ister istemez mesela bazı yorumlar oluyor.
Zekasını kıskanıyorum. Benden daha komik. Bütün arkadaş grubum da bunu biliyor. Bu yüzden kıskanıyorum evet.
Melikşah Bey'le alakalı tam bir şey alamadık ama.
Yok ya, Melikşah bir şaka yapmış.
Ama biraz
Ama onu oradan çıkarınca sanki yani benim hayatımda... Ya bir de az söylemiş. Ben daha çok para alıyorum programlara. <laughs> Olur mu öyle şey, aşk olsun. Yok yok, Melikşah benim çok yakın arkadaşım. Çok seviyorum onu. Dalgasını da geçtim bayağı. Ağzına gelen söylerim, millet gerçek sanmış diye. Sus evet ya diye güldük yani, bir şey olmadı.
bu arada da Barış Bey'in mesela dinozor kıyafeti çok konuşuldu. Doğum gününde giydiği. Bununla alakalı bir şey söylerseniz sorabiliriz.
Evet evet. Ya e, kızımızla valla eğle, çocuk e, gibi oynamak hoşumuza gidiyor. Onun da çok hoşuna gidiyor. Komedi bir, yapan bir annesi var. E, babası da çok gizli komik. O yüzden de eğlenceli, mutlu böyle bir e, şeyler yapıyoruz açıkçası.
Bundan sonraki kostümü çok merak ettik. Acaba ne giyer?
Bakalım, sürpriz, çocuğumuza da sürpriz oldu.
<laughs> Var mı böyle giydiği falan hani?
<laughs> Yok ya, evde bir kostüm vardı, dinozor kostümü. E, yeğenlerim için almıştım. Şimdi kızımız e, eğleniyor onlarla. <laughs>
Müthiş efendim. on dört Şubat'ta geliyor Sevgililer Günü. Böyle günlere inanır mısınız bilmiyorum ama.
İnanmak değil de yani yok ya, öyle bir şey beklentim yok dermişim dermişim.
Bazıları.
Peki son soruyorum.
Vallahi geç kaldım. Çocuğum çok...
Televizyona yapmayı düşünmüyor musunuz? Yani çocuktan dolayı mı yoksa?
Şu an hiç düşünmüyorum. Yani ben sinema ve dijital platform, hani bir kısa süren çekimler ve biten şeyleri daha çok seviyorum. Bana uygun olan da o. Zaman bana kalıyor. O yüzden şimdi düşünmüyorum.
Yani annelik gerçeği bütün fikirlerinizi değiştirebiliriz bununla alakalı.
Önceden de yapmıyordum ya. Çocuğum iki buçuk yaşında daha.
Yani yalan, evet yalan, evet yalan dünyadan sonra
Sekiz senedir yapmıyorum. İlk ve son Yalan Dünya'ydı açıkçası.
orada bitirdim diyor.
Evet yani televizyon yorucu olduğu için. Bu arada çok seviyorum. Ben de izliyorum bütün arkadaşlarım ama benim yapıma çok uygun değil.
Peki efendim, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Öpüyorum seni. Kusura bakma vallahi çocuğumu bekliyorum diye görüşmek üzere herkese.
Yok vallahi çok yok çok. Yok. Ya ge- geçen gün aynı röportajı Barış Bey'le yaptı.
Ha öyle mi?
Tabii o da aynısını yaptı. Çocuğa yetişeceğim diye.
Evet tamam. Ay, evet, vallahi öyle. Şurada okulu da.
Peki.
Öpüyorum sizi.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Bay bay, tamam.
Hoşçakalın. Sağ olun.
Teşekkürler.
Al.